Herkese merhaba, ben Zafer Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 6. sınıf Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kazanım kavrama testlerinden 7.sini çözeceğiz. Konumuz arkadaşlar ondalık gösterim. Soruları çözerken konu anlatarak çözeceğim. Yani çözümlerimizi iyi bir şekilde dinlersek konuyu da çok iyi bir şekilde öğrenmiş olacağız. Öyleyse hiç vakit kaybetmeden çözümlerimize geçelim. Kanalıma abone olarak, videolarımıza yorum yazarak, beğenerek bana destek olabilirsiniz. Öyleyse hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Birinci sorumuzda 52 bölü 25 kesrinin ondalık gösterimini bizden istemiş. Kesirleri ondalık gösterirken paydamızı 10, 100 veya 1000 yapmaya çalışıyorduk. Buradaki paydamız da 25. 25'i 10 yapamam ama 100 yapabilirim. 4 ile genişletmem lazım. Fakat genişletme yaparken hem payı 4 ile çarpıyorsunuz hem de paydayı. Sadece paydayı çarparsanız kesrin değeri değişir. Ne olur 4 ile çarparsam eğer? 208 bölü 100 olur. 100'ün 2 tane sıfır olduğu için sayının sonundaki görünmeyen virgül 2 basamak sola doğru kayar. Yani 2,08 olur cevabımız. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda verilen kesirlerin ondalık gösterimleri verilmiş karşılarında hangisinin yanlış olduğu sorulmuş. Normalde kesirleri ondalık olarak yazabilmemiz için paydasının 10, 100 veya 1000 olması gerekiyor ama bunları 10, 100 veya 1000 yapmak mümkün değil. O zaman böyle sorularda nasıl ondalık gösteriyorduk? Payı paydaya bölerek. Mesela A şıkkını yapalım. 8'i getiriyorsunuz, 9'a bölüyorsunuz. Fakat 8'in içinde 9 yok. Nasıl olacak bu iş o zaman? 8'in yanına bir tane 0 ekliyorsunuz. O zaman buraya da bir tane 0 ekleyip virgül atıyorsunuz. 80'de 9 var mı? Var. 8 kere var. 8 kere 9 72. Kalan 8 oldu. Bölmeye devam etmek istiyoruz. O zaman buraya bir tane daha 0 atma hakkınız var. 80'de 9 kaç kere var? Yine 8 kere var. 8 kere 9 yine 72. Yine kalan 8. Öyleyse bu işlem böyle sonsuza kadar devam edip gidecek değil mi? Peki sonsuza kadar 8 8 diye gidiyorsa işte böyle üzerine çizgi çekerek bu sayının devirli ondalık sayı olduğunu gösteriyoruz. Yani A seçeneği doğru. Gelelim B seçeneğine. Yine 4'ü 3'e bölerek bunu ondalık olarak yazacağız. Fakat 4'ün içinde 3 bir kere var. Evet, burada 1 kaldı. Bölmeye devam etmek istiyorsan buraya 1 0, buraya da bir tane virgül atıyorsun. Onun içerisinde 3 3 kere var. 3 kere 3 9, kalan 1. Bir tane daha 0 atma hakkım var. Virgülden sonra artık bir tane 0 atma hakkımız oluyor. Onun içerisinde 3 yine 3 kere var. Kalan 9 yine 1. Yine bölmeye devam etmek istersen bir tane 0 atabilirsin. Öyleyse bu işlem sonsuza kadar böyle devam edip gideceğine göre 3'ün üzerine çizgi çekerek biz bunun sonsuza kadar gittiğini gösterebiliriz. Yani B seçeneği doğru. Gelelim C seçeneğine. 12'yi 11'e bölelim bakalım ne olacak.
12'nin içerisinde 11 bir kere var. Evet, buraya 1'i kaldı. Bölmeye devam etmek istiyorsan buraya bir 0 yaptın. Buraya da bir virgül attın. Fakat onun içerisinde 11 yine yok. O zaman evet buraya bir 0 atarsın. 100'ün içerisinde o zaman 11, buraya da bir 0 atarsın. 100'ün içerisinde 11 9 kere var. 9 kere 11 99. Kalan ne oldu? Kalan 1 oldu. Peki 1'in içerisinde 11 yok ya, buraya bir tane 0 atma hakkımız var. Ama ikinci sıfırı attığında buraya da tekrar bir tane 0 atman gerekiyor. Dolayısıyla ne oldu? 9 kere var. 9 kere 11 99. Kalan yine 1. Öyleyse bu işlem hep 0909 diye gideceğine göre 09'un üzerine çizgi çekmesi gerekiyordu. O yüzden C seçeneği yanlış. Bir de 5'i 11'e bölüp bakalım ne olacak. 5'i 11'e bölersek buraya 1 0 attık. Buraya da 1 0 attık. 4 kere var. 44 oldu. Kalan 6. Daha sonra 6'nın içerisinde 11 olmadığı için buraya 1 0 atma hakkımız var. 5 kere var. 5 kere 11 55 yaptı. Kalan 5 oldu. 1 0 attık. 4 kere var. O zaman 44 oldu. Kalan 6 oldu. Tekrar 0. 5 kere var. Evet, bu da 45 45 gittiği için D seçeneği de doğru. Buna artı koyacaktım. Düzeltiyorum. Şurası artı. Bizden yanlış olan şıkkı istemiş. Cevabımız C seçeneği olmalı. Geçelim 3. sorumuza. Üçüncü sorumuzda 25 tam binde 607 ondalık gösteriminin çözümlenmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ilk olarak birler basamağından başlayın. Birler basamağında 5 olduğuna göre 5 ile 1'i çarpmamız gerekiyor. A seçeneği, B seçeneği ve D seçeneği doğru. Ama B yanlış çünkü 5 ile 1 bölü 10'u çarpmış. Sonra 1'in sol tarafında onlar basamağı var biliyorsunuz. 2 ile 10 çarpılmalı, doğru, doğru ve doğru. Sonra geldik onda birler basamağına. Yani birler basamağının hemen yanındaki ilk basamak onda birler basamağı. O yüzden 1 bölü 10 ile 6 çarpılmalı. O da bakın C seçeneğinde var. Ama 6 ile 1 bölü 100'ü çarptığı için A ve D seçenekleri yanlış. Daha sonra zaten 0 olan basamak %1'ler basamağı 0 ile 1 bölü 100'ü çarparız ama tabi 0 yutan eleman olduğu için o basamak yutular gider. Şurası da binde birler basamağı olduğu için 7 ile de 1 bölü 1000'i çarpmak gerekiyor. Gerçekten o da doğru. Cevabımız o yüzden C seçeneği olmalı. Geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda yukarıda ondalık gösterimi verilen sayıların %1'ler basamağına göre yuvarlanmış biçimleri yanlarına yazılmıştır. Bu yazılışlardan kaç tanesi doğrudur? Burada yuvarlamada hangi basamağa göreymiş? %1'ler basamağına göreymiş. Bu çok önemli. Öncelikle %1'ler basamağına bir tane işaret koyuyorum.
Daha sonra %1'ler basamağından sonraki basamağa bakıyorsun. 5'ten büyük mü? Evet, 5 veya 5'ten büyükse %1'ler basamağını 1 artırıyoruz. 5 yapıyoruz. Geriye kalan basamakları siliyoruz. Mesela 7'yi artık yazmıyoruz. O yüzden birincisi doğru. İkincisine geldik. %1'ler basamağına baktıktan sonra bir sonraki basamağımız 5 veya 5'ten büyük mü? Hayır. O zaman %1'ler basamağını 1 artırmayız. 7 olarak kalır. Ama sonraki basamağın silinmesi gerekiyordu. Buranın yazılmaması gerekiyordu. O yüzden bu yanlış. Daha sonra %1'ler basamağına işaret koyup bir sonraki basamağımız 5'ten büyük olduğuna göre bu basamağın bir tane artırılması gerekiyordu. O yüzden bu da yanlış. %1'ler basamağımıza işaret koyduk. Bir sonraki basamak 5'ten küçük olduğuna göre ne yapmam gerekiyor? Buradaki sayımızı, yani %1'ler basamağındaki rakamı değiştirmiyoruz. Sonraki rakamı da siliyoruz. Yani 80,70 oluyor. 80,70 ile 8,7 sayısı da aynı sayı, değil mi? Virgülden sonraki sayıların sağ tarafına 0 yazmamızın hiçbir sakıncası olmadığı için buna da doğru diyoruz. Peki kaç tanesi doğrudur? Cevabımız 2 tanesi olmalı. Geçelim 5. sorumuza. 5. sorumuzda aşağıdaki eşitliklerden hangisinin yanlış olduğunu sormuş. Virgüllü sayılarda, ondalık sayılarda çarpma yaparken hiç virgül yokmuş gibi 53 ve 4'ü çarparsınız. Ne yapar çarpmayı yaptınız? 212 çıktı. Virgülden sonra bir basamak olduğu için sonuçta da virgülden sonra bir basamak olmalı. O yüzden A seçeneği doğru. B seçeneğinde 208 ile 9'u hiç virgül yokmuş gibi çarparsınız. 9 kere 8 72, elde var 7. Buradan 7, buradan da 18 geldi. Daha sonra virgülden sonra kaç basamak var? 2 basamak var. Sonuçta da virgülden sonra 2 basamak olmalı. Öyleyse B seçeneği de doğru. C seçeneğine geçelim. 21 ile 15'i hiç virgül yokmuş gibi çarpın bakalım. Ne yapacaktır? Burası 105, burası da 21. Topladık. 315 yaptı. Peki virgülden sonra bakın burada virgülden sonra bir sayı var. Bunda da virgülden sonra bir sayı var. Toplam virgülden sonra iki sayı olmalı. Öyleyse C seçeneği yanlış. Aynı şekilde D seçeneğinde doğru olduğunu görebilirsiniz. Geçelim 6. sorumuza. 6. sorumuzda aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Burada ondalık sayılarda bölme işlemleri var. Bölme işlemleri nasıl yapacağız gösterelim. Mesela 1,2'yi 4'e bölerken böyle kesirli yazacağız arkadaşlar ilk olarak. Bu da bölme, bu da bölme. Böyle yapacağız bölme yaparken. Sonra virgülden kurtarmak için virgülden sonra bir basamak olduğuna göre 10 ile genişleteceğiz. Yukarıyı 10 ile çarpıyorsun 12'ye, aşağıyı da 10 ile çarpıyorsun 40. Yani 12'yi 40'a böleceğiz. Daha sonra Paydayı 10 yapabilmek için veya 100 yapabilmek için ne yapıyorum? 4 ile sadeleştiriyorum. Bakın payda 10 yapılabiliyor. O yüzden 4 ile sadeleştirdim. 3 bölü 10 oldu. 3 bölü 10 demek işte ondalıklı sayı olarak yazılabilir. 10'da bir tane 0 olduğu için 1 virgül sola doğru kaydırırız. 0,3 A seçeneği doğru. Gelelim B seçeneğine. B seçeneğinde 10'u 0,2'ye bölmemizi istemiş. Önce ben bunu virgülden kurtarmak için 10 ile genişletiyorum. Yukarıyı 10 ile çarpıyorum 100. Aşağıyı 10 ile çarpıyorum 2. 0,2'yi 10 ile çarparsak 1 virgül sağa doğru kayar. Yani virgülden kurtulmuş olur. Zaten amacımız neydi? Virgülden kurtarmak. 100'ü 2'ye bölebilirsiniz zaten kolay bir şekilde. 50 olur. Doğru B seçeneği. Gelelim C seçeneğine. C seçeneğinde 25,2'ye bölmemiz gerekiyor. 0,12'ye yine kesirli olarak yazdık. Sonra bakın burada 10 ile genişletmek yeterli olmaz. Neden olmaz? Çünkü yukarıdakini tamam virgülden kurtarır ama aşağıdakini 10 ile çarparsak bakın virgülden sonra iki basamak var ama 10 ile çarptığımızda bir virgül kayacak ve virgülden kurtulamayacak. O yüzden virgülden sonra iki basamak varsa yüzle genişletiyoruz kesrimizi. Yukarıdakini yüzle genişletirken bir tane sıfır bunu bir virgül kurtarıyor. Yani 252 oluyor. Bir de 100'ün diğer sıfırını da yanına ekliyoruz. 2520 oldu. Bunu yüzle çarptığımızda 12 oldu. Yani buradaki virgüllü sayılarla bölme işlemi aslında 2520'nin 12'ye bölümüne eşitmiş. Yapalım. 2520'yi 12'ye normal bir şekilde bölelim. 2 tane 12 24. 12'de 12 bir kere var. O zaman bu kalan sıfırı da yanına ekleriz. 210 doğruymuş. C seçeneğine de artıyı yerleştirdik. Son olarak D seçeneğini yapmak için şöyle biraz yukarı doğru sorumuzu kaydıralım. D seçeneğinde de 0,18'e 0,3'e bölmemizi istemiş. Ne yapıyorum? Yüzde genişletiyorum. Yukarıdaki sayıyı yüzde çarparsak 2 virgül sağa doğru kaydı, 18 oldu. Aşağıdakini yüzde çarparsak şimdi bir sıfırı bunu virgülden kurtardı. Diğer sıfırı da yanına ekliyorsunuz. Daha sonra paydayı 10 yapalım ondalıklı gösterim yapabilmek için. O yüzden hem bunu 3'e bölüyorum hem de paydayı 3'e bölüyorum. Ne yaptı? 6 bölü 10 oldu. Bir sayı 10'a bölmek demek bir virgül kaydır demek sola doğru. Yani 0,6 olmalıymış ama bu ne demiş? 0,06 demiş. O yüzden D seçeneği yanlış. Geçelim 7. sorumuza. 7. sorumuzda aşağıdaki eşitliklerden hangisinin doğru olduğunu sormuş. Arkadaşlar sayıyı 10 ile çarparsak bir virgül sağa doğru kayar. Yani 23,5 olması gerekirdi. O yüzden bu yanlış. Bir sayı 100 ile çarptığımızda 2 0 olduğu için 2 virgül sağa doğru kayacak. 1, 2. Yani bu doğru.
Burada virgülden sonra 3 basamak olduğu için virgülümüz 3 basamak kayacak. Yani virgülün buraya gelmesi gerekiyordu. Yanlış. Yine binde 3 tane sıfır olduğu için virgülün 3 tane kayması gerekiyor. Yani şöyle göstereyim. 12,2 ya. Şuradaki virgülümüzü bir defa kaydırdık, buraya geldi. İkinci defa kaydırmak için bir tane sıfır ekliyorsun. Üçüncü defa kaydırmak için bir sıfır daha ekliyorsun. Yani 12.200 olması gerekirdi. O yüzden bu da yanlış. Cevabımız B seçeneği olmalı. Geçelim 8. sorumuza. Evet, 8. sorumuz 10, 100 ve 1000'e bölme ile ilgili. Nasıl 10, 100 ve 1000'e çarparsak virgül sağa doğru kayıyorsa sıfırların adedi kadar, bölme işlemlerinde de sıfırların adedi kadar virgülümüz sola doğru kayacak. Yani küçülecek. Örneğin burada 2 tane sıfır var. Virgülümüz 2 tane sola doğru kayacak. 1, 2. Virgül buraya geliyorsa bakın 0 ile 1 arasında olmalı. Yani doğru. 10'a böldüğümüzde virgülü bir basamak sola kaydırdık. Yani 2 ile 5 arasında olması gerekiyordu. Yanlış. Bunda 3 tane sıfır olduğuna göre sayının virgülünü 3 tane sola doğru kaydıracağız. Hocam virgül yok. Virgül yoksa virgül sayının en sağında gizli bir şekilde duruyordur. 3 virgül kaydırırsak 1, 2, 3 yani 8 ile 7 arasında olmalıydı. Yanlış. Bunda da virgül yoksa virgül en sağda duruyor. 2 sıfır var. 2 tane kaydırırsan 4 ile 5 arasında olması gerekiyordu. Yanlış. Cevabımız o yüzden A seçeneği olmalı. Geçelim 9. sorumuza. 9. soruda Hatice kilogramı 2 tam %75 lira olan domates patatesten 7 kilogram, kilogramı 1 tam %35 lira olan undan da 10 kilogram almıştır. Kasiyere 50 lira veren Hatice Hanım para üstü olarak kaç lira alır? İlk olarak 2,75 ile 7 kiloyu çarparak patatese verdiği parayı hesaplamak istiyorum. Virgül yokmuş gibi 275 ile 7'yi çarpıyorum. 7 kere 5 35. Elde var 3. 7 kere 7 49. 3 daha 52. Elde var 5. 7 kere 2 14. 5 de elde 19. Şimdi virgülden sonra 2 basamak olduğu için sonuçta da virgülden sonra 2 basamak olmalı. Patatese verdiği parayı bulduk. Şimdi gelelim una verdiği parayı bulmaya. 1,35 kilosu 10 kilo almış. Burada hiç virgül yokmuş gibi. Gerçi 10 ile çarpmanın kısa yöntemini öğrenmiştik. Bir sayıyı 10 ile çarparsak bir tane sıfır olduğu için virgül bir tane sağa doğru kayar. Yani 13,5 olur. Evet, bunu da bulduk. Şimdi ödemesi gereken toplam tutarı bulalım. 19,25 ile 13,5'i alt alta yazıp toplayalım. Virgüller alt alta gelecek şekilde yapıyoruz toplama çıkarma işlemlerinde. Buradaki basamağa sıfırı eklememizde hiçbir sakınca yok. 5, 7, 12'nin ikisi elde var 1. 32,75 oldu. Virgülü aynı hizadan indirdik. Şimdi gelelim çıkarma işlemi yaparak para üstünü bulmaya. 50 TL vermişti. 50 TL'den 32,75'i çıkartacağız. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazılacak. Hocam 50'nin virgülü yok demeyin. Çünkü virgül yoksa virgül sayının sonundadır. Virgülden sonraki sayılarımızın sağına 0 eklememizde de hiçbir sakınca yok. 10'dan 5 çıktı 5. Komşuda 9 kaldı. 9'dan 7 çıktı 2.
Burada 9'dan 2 çıktı 7. Burada da 4 kalmıştı. 4'ten 3 çıktı 1. Virgülü de aynı hizadan indirdik. Demek ki para üstümüz 17,25 olmalı. Geçelim 10. sorumuza. 10. sorumuzda 60 litre zeytinyağının 11,7 litresi harcandıktan sonra kalan kısmı da 2,1 litrelik boş şişelere doldurulacakmış. Kaç şişe kullanılır diye soruluyor. Önce kalan zeytinyağını bulmak için 60'tan 11,7'yi çıkartıyorum. Ama çıkartma yaparken virgüller alt alta gelecek. 60 sayısının virgülü sayının sonunda olduğu için bakın alt alta gelmiş oldu. Daha sonra 600'den 117'yi normal çıkartın. Evet, komşuya gidiyoruz arkadaşlar. Buradan 6'dan bir tane sayı alıyoruz. Burada 5 kalıyor. Buranın değeri 10 oluyor. Fakat burada da komşuya bir değer vereceği için burası 9 kalıyor. Burası 10 oluyor bir değer verdiğinde. 10'dan 7 çıktı 3. 9'dan 1 çıktı 8. Burada 5'ten 1 çıktı 4. Virgülü aynı hizadan indirdik. Şimdi 48,3 litre zeytinyağımız var. Biz bunu 2,1 litrelik şişelere dolduracaksak kaç şişe olduğunu bulmak için bunu buna böleriz. Peki bölme yapmak için ne yapıyorduk? Virgülden kurtarmak için ya 10'la ya 100'le ya 1000'le genişletiyorduk. Burada virgülden sonra bir sayı olduğu için 10'la genişletmemiz yeterli. Hem yukarıyı hem aşağıyı 10'la genişletirsek 483 bölü 21 olur. Bunu da bir kenarda normal bölersiniz. 483'ü 21'e bölelim. 2 tane 21 var. 42 yapar. 63'te 21 3 kere var. 3 kere 21 63 yapar. Demek ki toplamda 23 şişeye ihtiyacımız varmış. Geçelim 11. sorumuza. 11. sorumuzda yukarıdaki tabloda bazı kırtasiye ürünlerinin birer adetlerinin fiyatları verilmiştir. Bu tabloya göre 3 defter, 4 kalem, 1 çanta, 2 silgi alan bir kişi kasiyere 100 lira verirse 26 lira para üstü alıyormuş. Buna göre silginin fiyatı kaç liradır diye sorulmuş. İlk olarak arkadaşlar 3 defterin fiyatını bularak başlayalım. 8,25 ile 3'ü çarpıyorum. Virgül yokmuş gibi çarpabilirsiniz. 3 kere 5 15, elde var 1. 7, 24. Virgülden sonra 2 basamak olduğu için sonuçta da virgülden sonra 2 basamak olmalı. Evet, deftere ödenen ücreti bulduk. Şimdi gelelim kaleme ödenen ücreti bulmaya. 1,99 ile da 4'ü çarpıyorum. Virgül yokmuş gibi. 4 kere 9 36. Elde var 3. 36 3 daha 39. Burası da 7,96 TL yaptı. Şimdi bir tane çantamız var 39,99. Bunların hepsini toplayalım ve 100 liradan çıkartalım bakalım para üstümüz ne çıkacak? Nerede toplayalım? Şurada topluyorum. Şurada toplayalım. 24,75 toplama yaparken virgüller alt alta gelecek. 7,96 ve 39,99. Toplayalım bakalım. Virgül yokmuş gibi 5, 6 daha 11, 9 daha 20, elde var 2, 16, 25, 2 de elde 27, 11, 20, 22, elde var 2, 5, 2 de elde 7. 72,70 lira tuttu. Peki 100 liradan çıkartalım bakalım bunu. 100 liranın sonuna da virgülden sonra 2 basamak ekleyelim ki çıkarmada zorlanmayalım. Şuradan 0 geldi. 10'dan 7 çıktı. 3, 9'dan 2 çıktı. 7, 9'dan 7 çıktı. 2. 27,30 lira kalması gerekirken 26 lira kaldığına göre demek ki aradaki fark bize silginin fiyatını verecek. 27,30'dan 26'yı çıkartıyorum. 26'nın sonuna şöyle virgülden sonra 2 tane sıfır eklememde hiçbir sakınca yok. Demek ki arkadaşlar bu durumda aradaki fark 1,30. Buradaki 2 tane silginin fiyatı olmuş oluyor. O yüzden 1,30'un da yarısını almamız gerekiyor. 1,30'un yarısını alırken bunu 1,3'ün yarısı gibi de düşünebilirsiniz. 1,3'ün yarısını alırken 10 ile genişletip 13 bölü 20'den bunun da paydasını 100 yapmak için 5 ile genişletirsek 65 bölü 100 yani 0,65 cevabına ulaşabilirsiniz. Cevabımız D seçeneği olmalı. Geçelim sıradaki sorumuza. 12. sorumuzda kısa kenarı 24,1 metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin etrafına 3 sıra tel çekilecekmiş. Telin metresi de 4 lira ve ödenen toplam para da bu kadar olduğuna göre bahçenin uzun kenarı kaç metredir diye sorulmuş. İlk olarak arkadaşlar toplam ödenen parayı 4 liraya bölerek kaç metre tel çekildiğini bir bulalım. Getiriyorum. 1480,80'i 4 liraya bölüyorum. Tabi burada virgülden sonra bir basamak var aslında. Şu sıfırı yazmanın bir anlamı yok. Virgülden sonraki sıfırların bir etkisi yoktu. O yüzden bunu 10 ile genişletelim. 10 ile genişletirsek ne olacak? 14.808 bölü 40. Paydayı 10 yapmak için 4 ile sadeleştirelim. Bunu 4'e bölelim. 14.808'i 4'e bölelim. 4'e bölersek 3 kere 4 12. 28'de 7 kere 4 28. Sonra bu sıfırı indirdiğimizde buraya da bir sıfır. 8'i indirdiğimizde 2. Yani 3702 çıktı. Bir de paydamızı da 4'e bölersek 10 oldu. Sonra sayıyı 10'a bölmek demek bir virgül kaydırmak demek. Yani 370,2 metre yapıyormuş. Demek ki alacağımız telin uzunluğu. Peki bir de bunu 3'e bölelim. Çünkü 3 sıra tel çekiliyormuş. 370,2'yi 3'e bölerken ne yapalım? Yine 10'la genişletelim.
3702 bölü 30 olsun. Sonra paydayı 10 yapmak için pay ve paydayı 3'e bölelim. 3702'yi 3'e bölersek şöyle bir kenarda 3702'yi 3'e bölersek 1 kere 3 3. Buradan 7 kaldı. 7'nin içerisinde 3 2 kere var. Buradan 1 kaldı. 0'ı indirdik. 3 kere var. 2'yi indirdik. 4 kere var. Yani 1234 oldu. 1234. Paydamızda da 3'e bölersek 10 var. Yani 123,4 yaptı. Demek ki arkadaşlar bahçenin çevresi. Çünkü bu 3 sıra tel çekilirse. Değil mi? Bir sırayı bulmak için 3'e böldük. Demek ki bahçemizin çevresi 123,4 çıktı. Bunu da 2'ye bölersek kısa kenarla uzun kenarın toplamını buluruz. Çünkü çevre demek ne demekti? Kısa kenarla uzun kenarı topla 2 ile çarp demekti, değil mi? 2 tane kısa kenar var, 2 tane uzun kenar var çevrede. O yüzden bunu da 2'ye bölüyorum. 123,4'ü 2'ye bölüyorum. Sanki 10'la genişletelim. 1234'ü 20'ye bölmek gibi. Bunu da 2 ile sadeleştirirsek 617 bölü 10 yani 61,7 çıktı. Bahçemizin kısa kenarıyla uzun kenarının toplamı. Son olarak kısa kenarı 24,1 olarak biliyoruz ya. Bu ikisinin toplamından kısa kenarı çıkartalım ki geriye de uzun kenarı kalsın. 7'den 1 çıktı 6. 11'den 7 çıktı. 11'den 4 çıktı 7. 5'ten 3 çıktı 2. Pardon, 5'ten 2 çıktı 3. Yani 37,6'ymış bahçemizin uzun kenarı. Evet, biraz işlemlerimiz fazla oldu ama yapacak bir şey yok. Sorumuz bu şekilde. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.